Merhabalar, hoş geldiniz. Yiğit Balkonoğlu, Siemens'te saha servis mühendisi olarak görev yapmaktayım. Bugün Brand Talks'ta size şirketimizi ve yaptığımız işleri anlatacağım. Öncelikle biz kimiz, neler yapıyoruz? Böyle çok sıkıcı bir sunum tadında değil de sohbet tadında sizleri şirketimizi tanıtmak isterim. Hoş geldiniz. Evet, elektrikli araçlarla ilgileniyoruz. Elektrikli araçların günümüzdeki konumundan bahsediyoruz. Biraz böyle çok sayısala boğmadan, çok da sizi matematiksel bilgiye boğmadan neler yapıyoruz, sektörümüzde vizyonumuz nedir, odağımız neresi, bunlardan bahsetmek istiyorum. Tabii elektrikli araçlar dediğimiz zaman bundan yaklaşık bir 10 yıl öncesinde gelecek olarak adlandırılıyordu. Şu an artık o geleceği yaşıyoruz. Ve artık otobanlarda, hatta mahalle aralarında bile elektrikli araçlarımızı çok sık görebiliyor. Hatta kullanıyoruz. Tabii Brand Talk olduğu için biraz şirketimizden bahsedeyim. Siemens Türkiye olarak birçok alanda mühendislik çözümleri sunuyoruz. Finansal destekten dijital servislere, akıllı bina sistemlerine, mobilite ve sağlık kuruluşlarına kadar birçok çözümümüz bulunuyor. Serviste tabii ki de birçok, özellikle servis mühendisi olarak elektrikli araçların servis müdahaleleri çok önemsiyoruz. Ve her gün geçmişten biraz ders alarak önümüzdeki geleceği şekillendiriyoruz. Ve neler yapabiliriz diye kendi içimizde hep konuşarak geliştirmeye çalışıyoruz. Aslında bu da biraz bizim servise bakış açımızı gösteren bir küçük bir video olacak. Servis çözümlerinde hep teknoloji kullanmaya çalışıyoruz. Yani anlık müdahalelerle cihazlarımızın sürekli online kalması için HoloLens dediğimiz sistemi kullanıyoruz. Serviste özellikle güvenlik ve sağlık konusunda en üst noktada çözüm sunmaya çalışıyoruz. Uzaktan destekle cihazlarımızın 7/24 online kalmasını sağlıyoruz ve servise Siemens olarak çok önem veriyoruz. İzleme merkezimizde cihazlarımızı anlık olarak görebiliyoruz. Türkiye genelinde şu anda 500'den fazla cihazımız bulunuyor. Kısa bir böyle tanıtımdan sonrasında dijital servislerden bahsediyoruz. 7/24 izleme yapıyoruz. Cihazlarımızın performansını servis ekibimizde bulunan mühendis arkadaşlarımızla birlikte 7/24 izliyor ve performanslarını analiz ediyoruz.
Sahada servis veriyoruz. Bulunduğumuz lokalde kendi servis partnerlerimizle birlikte servis ağımızı kullanarak hızlı bir servis sunuyoruz. Tabii sadece servisi bir arıza çözümü olarak değil, bir işbirliği olarak da görüyoruz. Çünkü bulunduğumuz yerde aslında biz o lokaldeki bölgede işbirlikleriyle birlikte ilerliyoruz ve işbirliğine çok önem veriyoruz. Servis partnerleri bu noktada eğitimiyle birlikte sahaya hazır hale getirerek geniş bir servis ağı kuruyoruz. Tabii ki de bu serviste en önemli noktalardan bir tanesi de yedek parça. Yedek parçanın spare part dediğim servis kısmı çok önemli. Servis anlaşmalarımızla birlikte cihazlarımızın 7/24 online bir şekilde kullanıcılar tarafından kullanılmasını sağlıyoruz. Tabii ki de bunun yanında upgrade ve retrofit'te de, yani cihazımızın ne demek olur? Cihazımızın esnekliğinden bahsetmek istiyorum burada. Siz bir cihaz aldınız ve biliyorsunuz ki artık günümüzde ihtiyaçlar sürekli artıyor. Biz ilk fuara geldiğimiz zaman 180 kW anlatırken işte 300 kW gerek var mı? Acaba nasıl olur konuşurken şu anda megawatt charge'ları konuşuyoruz. Çünkü sektör gerçekten çok hızlı ilerliyor ve biz de çok iyi adapte oluyoruz. Özellikle bizim bu alanda bulunan booth'ta megawatt charger'ımızı ziyaret etmenizi önemli rica ederim. Çünkü artık elektrikli araçlar bir zorunluluk haline geliyor bizce. Çünkü maliyetleri bulduğumuz zaman, göz önünde bulundurduğumuz zaman yüksek maliyetler var. Tabii ki de elektrikli araçların ilk maliyetleri özellikle tır ve filo tarafında yüksek maliyetler olabiliyor. Fakat bu noktada bizim Siemens olarak finansal çözüm desteğimizde leasing dediğimiz konu devreye giriyor ve burada finansal destekle birlikte o yatırımlardaki ilk yüksek maliyeti uzun vadede daha kullanılabilir hale getirebiliyoruz. Evet, sektör gelişiyor dedik. 180 kW'la başladığımız, bizim için hızlı, yüksek şarjlı olarak adlandırmadığımız fakat ihtiyaç olarak gördüğümüz 180 kW'ı 300 kW'a kadar yükseltebiliyoruz. 400 kW cihazımız var ve artık dediğimiz gibi bu noktada artık kilowatt, megawatt charge'ları konuşuyor hale geldik. Bizim megawatt charger'ımız da standta mutlaka dediğim gibi gelmenizi ve uğramanızı tavsiye ederim. Sektörü şu an duyamıyoruz. Yani burada aslında şunu da belirtmek istiyorum. Megawatt charger'ımız var. Evet. Şarj istasyonu üretiyoruz. Doğru. Fakat konuşmadığımız nokta var. Altyapıdaki bu enerjiyi sürekli kullanabileceğimizi düşünüyoruz. Ya bizim buradaki megawatt charger'ımızın özelliği, biz yüksek güçte enerji veriyoruz demiyoruz. Biz sizin enerjinizi doğru şekilde, verimli bir şekilde kullanmak için megawatt charger'ı öneriyoruz. Çünkü altyapı bu işin gerçekten bir sınırsız olduğunu düşünüyoruz ve doğru bir şekilde yönlendirilmediğini düşünerekten geleceği vizyon odaklı bu şekilde düşünüyoruz. Enerjiyi doğru kullanmak gerekiyor. Doğru bir şekilde, sürdürülebilir bir şekilde kullanmak gerekiyor. Bu noktada ihtiyaca göre, yani aracın aldığı ihtiyaca göre şarj işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Tabii bizim daha önce de söylediğim gibi işbirliklerine çok önem veriyoruz. Yani siz burada belki de ya benim tırım yok ya da benim şu an bir aracım yok diye düşünmeyin. Sizin bize geleceğiniz en ufak bir fikirle bile biz belki de bambaşka bir seviyeye geçeceğiz. O yüzden işbirliğine önem veriyoruz. Birlikte bir şeyler yapabileceğimize inanıyoruz. Birlikte büyüyeceğimizi düşünüyoruz. Ve şu ana kadar hep bir çalıştığımız firmalarla da bir işbirliği içerisinde birbirimizi geliştirerek ve büyüyerek ilerliyoruz. Birbirimize değer katıyoruz. O yüzden siz de lütfen standlarımıza uğramaktan çekinmeyin. Her iki standta da, Megawatt'ta da ve ana holding'deki standımızda alanında uzman arkadaşlarımız yer alıyor ve her sorunuzu cevaplayacak yetkinlikteler. Bu yüzden siz dediğim gibi bir yer sahibi olabilirsiniz, bir apartman yöneticisi olabilirsiniz. Mutlaka gelin fikir alın, birlikte bir şeyler yapabilir miyiz bunu konuşalım. Neler yapabiliriz konuşalım. Dediğim gibi bu noktada çok böyle sizi sayısal verilerle, işte megawatt şunlarla yormak istemiyorum. Genel bir bilgi vermek istedim ama standımıza uğrarsanız daha detaylı teknik bilgiler vermek isteriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Çok da vaktimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Çok da uzatmak istemiyorum. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Zamanınız için teşekkür ederim.